Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bu oyunu oynuyoruz. Ben ve arkadaşım kombinimiz aynı değil mi? Gelsene abi. Çıkacak kombin. Ve bugün sizlerle azıcık kazanmaya çalışacağız ve bu karakterlerini sizin için her şeyimizi sildik. Yeni başlamadık ama sizin için yeni başlayacağız. Eve gel. Şimdi ilk evimiz
Cacorrito Melonito.
eve gel yanıma. Ben de bir patapim.
Brr Brr Patapim.
Daha yeni başlıyoruz arkadaşlar. Sakin. Para kazanacağım. Bunu patamayayım. Şimdi şurada adam var. Oradan bir şey çalmaya çalışacağız. Devam ediyoruz. Şunu çalabilir miyiz?
Frigo Camelo.
Coca-Cola çalmaya çalışacağım arkadaşlar. Hayır, Pepe Patapim'i çalıyorlar. Senin mi? Pepe Patapim'i çaldılar. Çalamadılar arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ve Nobini Pizzanini.
Nubini Pizzanini.
Hiç kimse almasın. Efe gelir misin yanıma? Şimdi şu adam aç Efe. Ben şu adamın şeylerini çalmak istiyorum. Aç lan kapıyı. Aç lan. Bildiğimi yaptım.
Trulimero Trulicina.
Aldım. Şurayı vurayım da Efe çalsın bir şey. Çal. Çal. Açılmasına az kaldı. Direkt içine basacağım, alacağım. Efe sen nerede? Arkadaşlar burada bekliyorum şu an. Ya hayır. Şimdi arkadaşlar Cappuccino Assassino var. Bir tane adam geldi. Adam geldi. Adam çıktı. Ve devam ediyoruz. Bana bir şey ver lan. Bana bir şey ver.
Bunları bir saniye. Savaş. Şu hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Burada bir tane portakal bir şey var. Ee, yok ya. Dükkana gidelim. Hız hobini alalım arkadaşlar. İşte hız hobinimize bakın. Orijinal.
Bambini Crostini.
Bombayı niye aldım? Zaten geliyor ses. Bir top havas almayacağım. Şu adamda Lucky Block var. Face Lucky Block açtı. Açtı. Oo sakıt. Adama çıktı. Senin o adam piç.
Odin din din dun.
Çıktı ya. O dininin geldi.
Din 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 dun.
Ben almak istiyorum.
Odin din din dun.
O din din din
Odin din din dun.
O din din din.
Odin din din dun.
Hadi arkadaşlar. O din din din.
Odin din din dun.
Benim o. Hayır işte.
Odin din din dun.
Ya.
Odin din din dun.
O
Odin din din dun. Odin din din dun.
Helal o din din din.
Odin din din dun. Odin din din dun.
O benim hakkım. O din din din.
Odin din din dun. Odin din din dun.
Aa senin amını. Abi geldi oyuna. O din din din.
Odin din din dun.
Al alamak.
Odin din din dun.
Ben de tavsiye edeceğim.
Odin din din dun.
Derken
Odin din din dun.
Ya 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 fıs fıs yaptı.
Pipi Kiwi.
Bir kivi. Efe mi alıyor?
Odin din din dun. Odin din din dun.
Arkadaşım Efe mi alıyor? Yoksa ben mi alacağım derken arkadaşım Efe alıyor.
Pipi Kiwi.
Aa. Oo, alamıyorum işte. Arkadaşlar burada benim eşyalarım var. Tek tek eşyalarımı alıyorum. Böyle eşyalarım var. İşte çok da yok. Ama yeteri kadar kullanacağım işte. Bunu da alayım. Klon. Klon çok önemli. Her şeyim vardı sizin için sattım hepsini.
Sen ses gelmiyor. Ses yok.
Bombomini Gusini.
Ben şu adama gitmeye çalışıyorum. Ben çalır mıyım derken
Ginger Globo.
Ginger Blow'u çalmaya çalışıyorum. Ginger Blow'u hayır. Butterfly bizi kaybediyor. Hayır. Allah seni cezanı versin. Her şeyi çalıyorlar sizin yüzünüzden. Çalma Efe. Efe'ye vurdum. Benim şeyimi çalmayın. Aksiyon devam ediyor şu an. Oo, adama bakın. Her şey var. Ya öyle bız bız oldu.
Pakramat Mama.
Hayır onu ben alsın. Akla baba baba.
Pakramat Mama. Pakramat Mama.
Akla baba bız bız. Allah sizi ver.
Pakramat Mama. Pakramat Mama. Pakramat Mama.
Ya hayır.
Pakramat Mama.
Verin lan benim.
Pakramat Mama. Pakramat Mama. Pakramat Mama.
Adam aldı.
Pakramat Mama.
Artık alını.
Pakramat Mama.
Aa gidemiyoruz bile.
Pakramat Mama.
Oyun işte.
Pakramat Mama.
Burada doğdum.
Pakramat Mama.
Arkadaşlar burada bitirelim.
Pakramat Mama.
Bu part iki gelmesini istiyorsanız kanala
Pakramat Mama.
Part ikinin gelmesini istiyorsanız kanala abone olun. Like atın. Görüşürüz. Ve Minecraft'ta çekeceğiz. Görüşürüz.